Biz her yerdeyiz. Sıkma ulan sıkma!
Tarih bunları affetmeyecek.
Hedef aracıyla kaçmayı başardı. Civardaki ekiplere haber verin. Kaçmasına izin vermeyin.
Adam bayağı eğitimliymiş ha.
Merak etme, yakalayacağız.
Hala ne planladıklarını bilmiyoruz.
Hepsini öğreneceğiz. Bu herif de Hartley de kaçamayacak. Operatör, beni duyuyor musun?
Görsel temas var mı arkadaşlar?
Başkanım maalesef yok. Yani adam hayalet gibi bir anda ortadan kayboldu.
Yaralanmıştı, belki ölmüştür.
Elimize bunu teyit edecek herhangi bir görüntü kaydı yok. Fakat yarasının hayati tehlike taşımadığından eminiz. Yine de tedavi edilmesi gerekecek.
Başkanım.
Tetikçi hakkında bir şey bulabildiniz mi?
Henüz yok.
Tetikçi yoksa ne planladıklarını öğrenemeyiz.
Sanırım artık bir fikrimiz var.
Nedir?
Keskin nişancı mermisi. Bunu baskın mekanında bulduk. Orada olması bir tesadüf olamaz.
50 kalibre. Merminin ebadına bakılacak olursa yabancı ülkelerin özel kuvvetleri tarafından kullanılan keskin nişancı tüfeğine ait.
Aradığımız adam paralı asker. Yani aynı zamanda profesyonel keskin nişancı. Ülkemize geliş amacı suikast olabilir.
Mermi sıyırmış. Ama yaran bayağı derin.
Biraz daha yavaş ol.
Niye geldin buraya? Başıma iş açacaksın.
Merak etme. Onlar beni bulana kadar ben çoktan gitmiş olurum. Çık dışarı. Alo.
Ne durumdasın?
Hiçbir şeyden haberin yok değil mi senin? Sözde koruyacaktınız beni.
Ne oldu?
İstihbarat geldi. Bulunduğum konuma baskın yaptılar. Zor kurtuldum oradan.
Ne diyorsun sen? Nasıl oldu bu?
Onu ben değil siz söyleyecektiniz. Az kalsın ölüyordum o lanet yerde.
Şimdi ne durumdasın? Güvenli bir yerde misin?
Yaralandım. Dikiş gerekti. Gizli bir klinikteyim. Şimdilik güvenilir sayılır burası.
Tamam. Bulunduğun yerden asla çıkma. Şimdi onlar yüz tanıma sistemiyle seni her yerde izliyorlardır.
Eylem saatine kadar kafamı çıkarmam zaten.
Tamam. Benden haber bekle. Bir daha peşine düşmemeleri için de bir şeyler yapmalıyız.
Aklımda var bir şeyler.
Arkadaşlar bu çok önemli bir gelişme. Yani neyi planladıklarına dair ilk ipucumuz. Ama asıl sorunun cevabı hala elimizde yok. Bu tetikçinin hedefinde kim var? Hartley bu suikastin üzerinden neyi amaçlıyor? Hedefi ne? Bunları öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Bunu öğrenmek için iki seçeneğimiz var.
Birinci seçenek Hartley. Ki o konuda halihazırda yoğun bir diplomatik gerilim olduğunu biliyoruz. İkinci seçenek de tetikçiye ulaşmak.
Bu tetikçi Hartley'in ve büyük planlarının deşifresi için son derece önemli. İlk hedefimiz tetikçi. Ama yöntemimiz değişecek.
Bu suikastı ve arkasından planladıkları asıl amaçlarını engellemek zorundayız arkadaşlar. Siz yeni operasyondan geldiniz. Gidin dinlenin arkadaşlar.
Biz de verileri analiz edip size bir sunum yaparız.
İrtibatta kalın.